Arkadaşlar merhabalar. Sınava girmeden önce mutlaka yapmanız gereken birkaç şey tavsiye edeceğim size. Bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Bir kere mutlaka ama mutlaka kazanımları çözeceksiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir göstereyim size. Bunları 9, 10, 11 ve 12. sınıf ve mezun kazanımlarını bir kitapçık haline getirdim ben. Fotokopiciden. 19-20 lira falan bir şey tuttu. Bir kere bunu mutlaka çözün arkadaşlar. Çünkü kazanımlara neredeyse birebir benzeyen sorular geliyor. Sonra çıkmış sorular mutlaka çözülecek arkadaşlar. Elimde şöyle bir şey var. Benim fotokopi ettirdim bunu. Alacak olsanız belki daha pahalı ama fotokopisi 4-5 lira bir şey. 10 lira olsun. Son 51 yılın edebiyat soruları. Şimdi arkadaşlar son 51 yılın çıkmış edebiyat sorularını biz ne yapalım hocam çözüp demeyin. Çünkü ÖSYM'nin mantığını kavrayacaksınız. ÖSYM yokladığı bilgiyi yeniden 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 yoklamış. Bu soru çıkmış hocam, bir daha çıkmaz. Hayır, böyle bir şey yok. O sorunun defaten çıktığını göreceksiniz. ÖSYM'nin dilini öğreneceksiniz. MEB'in dilini bundan öğreneceksiniz. Kazanımdan. MEB'in dili demek zaten ÖSYM'nin dili demek bir yerde. ÖSYM'nin dilini de çıkmış sorulardan öğreneceksiniz arkadaşlar. Mutlaka çözün. Hocam sorular nereden gelecek? Sorular buradan gelecek arkadaşlar. 9, 10, 11 ve 12. sınıfın kitaplarından, ders kitaplarından gelecek. Ben bakın şurada gördüğünüz gibi elimde onlarca kaynak var. Onlarca. Edebiyat bir derya çünkü. Ama biz ne yapacağız? Alanı ne kadar daraltırsak sizin işinize o kadar çok yarayacak. Ve alanı daraltmaya çalışacağız size. Alanı da nasıl daraltacağız? İşte bu kitaplarla. Bu kitapta ne varsa oradan gelmek zorunda soru. Çünkü herkesin dershaneye gitme, etüte gitme gibi bir lüksü yok. Sadece şu kitaptan çalışarak, bu kitaplardan çalışarak sınava giren öğrenciler var. Dolayısıyla ÖSYM, MEB burayı baz almak zorunda arkadaşlar. Hocam paragraf sorularında zorlanıyorum. Geçtik Türkçe'ye. Paragraf sorularını, paragraf netlerimizi nasıl arttırırız? Bunun için de küçük bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Paragraf netlerinizi şöyle arttırabilirsiniz. Yani daha doğrusu böyle onlarca paragraf kaynağı çözmüşsünüzdür eminim ama sınava girdiğinizde daha önce bunu deneyimleyenler bakar ki hiç çözdüğü paragraf kitaplarıyla alakası yok çıkan soruların. Çünkü paragraf taktikleri falan da işlemiyor artık ÖSYM'nin sorularında. Çünkü adam elemek istiyorlar arkadaşlar. Bir şekilde eleyecekler sizi. Bunun için de çıkmış ALES sorularını çözebilirsiniz arkadaşlar. Çıkmış ALES sorularının paragraf kısımlarını özellikle çözün ve netlerinizin nasıl arttığını göreceksiniz. Sınava girdiğinizde de size sürpriz olmayacak. Çünkü orada da yine ÖSYM'nin dili var. Siz buna alışmış olarak gireceksiniz. Buna yabancı kalmayacaksınız. Buna yabancı kalmadan gireceksiniz sınava. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Çıkmış sorular mutlaka çözülecek. Kazanımlar çözülecek. Hem edebiyattan hem Türkçeden. 9, 10, 11 ve 12. sınıf kitaplarını eğer atmadıysanız onlara da bir göz gezdirin. Attıysanız da ben zaten tek tek hepsini tarıyorum. Hepsinden soru nasıl gelebilir? Bunlarla ilgili sorular çıkaracağım zaten. Beni de takip edebilirsiniz. Oradan da yabancı olmayacaksınız zaten gelen sorulara. Hoşça kalın.